Rose ne yapıyor? İşte bu, evet ayıcık. Gelsene. Bakın küçük kızımın nasıl değiştiğini. Gittikçe bana benziyor. Bu pembe tüyler onu eşsiz yapacak. Ne kadar tatlı bir kedicik oldu. Kızlar baksanıza, şimdi Rose'un arabası çok daha havalı görünüyor. Hadi gelin o güzelliğe yakından bakalım. Ne kadar yumuşak. Dokunması çok hoş. Şu inanılmaz kirpikleri gördünüz mü? Anladın mı ben? <laughs> Arabam senin hurdandan çok daha güzel. Hurda mı? Öyle mi? Evet, hemen şu an arabayı gerçek bir canavara dönüştüreceğim. Tek yapmam gereken bir düğmeye basmak. Böyle bir ayardan sonra bebeğimi tanıyamayacaksınız. Harika. Şimdi onu simsiyah yapacağım. Evet, şimdi bu arabayı yakışıklı bir adamın sürdüğü hemen belli oluyor. Sadece birkaç küçük ayrıntı eklemek kaldı. Müthiş. Ve altın dikenler tam gereken. Nasıl? Vay canına, ben bu inanılmaz derecede havalı, çok havalısın. Araban da öyle. Evet kızlar, öyleyim. Ve arabam belli ki pembe bir kovadan daha güzel. Arabamın benimkinden daha havalı görünmesini nasıl sağlayabilirim? Tabii ya. Salonu rahat yapmam gerekiyor. Burada her şey pembe olmalı. Bu harika koltuklara bir baksanıza. Ve tabii ayıcık olmadan hiçbir şey yapamayız. Her yere biraz tatlı detaylar ekleyeceğim. Ne kadar çok olursa araba o kadar güzel olur. Bense daha mutlu olurum. Bu aynaya bakmak tam bir hayal. Güzel ortam yaratan ışıklar da zarar vermez. Harika kızlar, nasıl? Aman tanrım Rose, bu beklentilerimizin ötesinde çok havalı. Ben senin burada ne işin var? Sıkıcı gri arabana git. Hey! Öyle mi? Bakalım kimin arabası sıkıcı ve gri. Şimdi görürsün. Zincirlerden daha havalı ne olabilir ki?
Direksiyona da zincir ekleyelim. Her şey bir tarzda olması için. Şuraya misafirler için şekerler ve iskelet asayım. İşte şimdi her şey hazır. Kızlar, arabamda takılmak ister misiniz? Hayır, burası daha çok güzel. Ne? Benim de havalı dikenlerim var. Ay, acıttı. Peki ne yapsam? Onları nasıl ikna edebilirim? Tabii ya, bunu ilk başta nasıl düşünemedim? Neden arabayı gerçek bir oyun salonuna dönüştürmüyorum? Ekranı hemencecik bağaca koyalım. Sadece bir konsol değil, aynı zamanda çeşitli atıştırmalıklar da olacak. Örneğin kola, herkes onu sever. Harika oldu. İşte al bakalım. Ne yapıyor orada? Kızlar? Ne? Kahretsin, yine kaçtılar. Hadi vur onu. İşte böyle. Belki bagajımda da ilginç bir şeyler yapabilirim. Bakalım. Önce tüm çöpleri buraya atmayı bırakmalıyız. Bagajı gerçek bir kız rüyası evine çevireceğim. Pembe olacak ve bir sürü bebek ve yumuşak oyuncaklarla dolu olacak. Kızlar nasıl? Rose, karışma, oynuyoruz. İşe yaramadı. Bu hiç adil değil. Ben kolayı kesinlikle harika düşünmüşsün. Of ya, sana tek başıma lezzetli meyve kokteylleri ve kek yemem gerekecek. Kızlar ister misiniz? Ne düşünüyorsun Mary? Biz de isteriz. Durun, benden ayrılmayın. Benim de size lezzetli bir şeyle nasıl besleyeceğime dair bir fikrim var. Tamponun hemen üstüne çok lezzetli sosisli sandviçler yapabilirim. İşte cihazımız da hazır. Sadece sosisli kızartmak kaldı. Harika bir koku. Kızlar, birazdan hazır olur. Vay canına, sosisli sandviç mi? Al bakalım. Afiyet olsun. Rose, yedin mi? Beni çok kızdırdın. Aslında yalnız da yiyeyim. Aa, orada neler oluyor?
Bu kadar yeter mi acaba? Bu berbat bir şey. Çok gürültülü. Kızlar bundan hoşlanıyor. Ben durma, çok eğlenceli. Kıskanma Rose. Yani disco istiyorlar mı? Öyleyse onu alacaklar. Ve o benim gitarlarından daha havalı olacak. Arabamın bagajının hemen yanında kendi kulübümü yapacağım. Hoparlör, ışık ve disko topu gece kulübü havasını alacak. Ve tabii ki çok havalı DJ setim. Kızlar gelin. Vay canına, ne güzel müzik. Şimdi geliyoruz. Hey, nereye kaçtınız? Ya kaçtılar. Evet, çok eğlenceli. Ya bu kızlar çok garip. Rose, senin burada ne işin var? Hadi barışalım. Gel bizimle dans et. Gerçekten mi? Bu çok tatlı. Hadi gidelim. Rose, ben bu hayatımın en güzel partisi.
Arkadaşlar düşündüğü gibi rengarenk yemek challenge'ına düştüler. Sarı Emma için, yeşil Andy için, kırmızı Mary için. Deneyelim. Normal bir biber. Çok güzel. Hiçbir şeyden korkmaya gerek yok mu? Ups, yanıyorum. Su, su, su verin bana. Nasıl acı bir soğan. Çok ekşi. Uf, yok artık. Yemiyorum bunu. Ağzım yandı. Hadi Emmy, biraz kaldı. İşte böyle. Çocuklar, galiba ben kazandım. Tüh ya, boşuna acı çektim. Andy, kulaklarını gördün mü? İşte Emma'da da. Emma. Ne oldu? Benim de kulağım kırmızı mı? Evet. Çok kötü o ya. Bu bir challenge ve yeni görev çocukları bekliyor. Yumurta sarısı, brokoli ve bir tabak kırmızı havyar. Bitki mi? Ve çok iğrenç. Leziz. Çok güzel. Neden bir et dilimi değilsin? Mümkün değil, hayır. Reddediyorum. Yiyemiyorum şunu.
Neresini beğenmiyorlar? Bence müthiş bir challenge. Parmaklarımı yiyeceğim. Kazandım. Diğer kulağım kızardı mı? Evet. Benimki sarı mı? Benim ise yeşil mi? Evet. Devam ediyoruz. Sarı kek, yeşil üzüm ve kırmızı marmelat. Görünüşe göre her şey tatlı ve güzel. Galiba çocuklar mutlu. En güzel tur. Evet, meyveler sebzelerden daha güzel. Güzel ayıcıklar. Duramıyorum. Tahmin ettiğimiz gibi bu round hepsinin hoşuna gitti. Kaybeden yok. Dostluk kazandı. Ne oldu? Galiba Andy'nin, Mary'nin ve Emma'nın boyunları renklendi. Ama o demek değil ki bu turu geçiyoruz. Muzlar, boş tabak ve karpuz. Ama benim yemeğim nerede? Burada işte. Benim karpuzum. Çok güzel. Galiba Andy'nin yemeği nerede anladım. Al, tut kendi yeşil kabuğunu. Ne? Kabuk? Püh, nasıl yiyeceğim? Berbat. Çok iğrenç. Ben yine kazandım. Çocuklar daha çok renklendi. Sonra bakarsınız challenge bekliyor. Patates kızartması hardallı, salatalık ve wasabi ve acı biberle turp. Evet, galiba Mary için bu çok ateşli bir round olacak. İşte acı çekmeye başladım. Çok ama çok acı. Ben şimdi bir ejderhaya dönüşeceğim ve etrafı ateşe basacağım. Aa! Evet, galiba itfaiyeni çağırmak zorunda olacağız. Görevi hiç kimse başaramadı.
Sarı dudaklar. Yeşil dudaklar. Ve sadece Mary'nin şansı getirdi. Tıpkı iyi bir ruj vurmuş gibi. Challenge'ımıza devam edelim. Pasta. Su deresi. Gül. Gül. Ne yapıyorum onunla? Kesinlikle çok şirin ama tadı nasıl? Yani kötü değil aslında. Su deresi. İnanılmaz. Neden yine bitki? Hem de böyle. Balıklar nasıl yiyor şunları? Nefis bir pasta. Çok güzel bir round. Kızlar bu turu beğendi. Emma ve Mary kazandılar. Ama Andy'nin yine şansı getirmedi. Eller daha çok renklendi. Ama arkadaşlar daha şaşırmıyor. Şimdi yeni bir tur zamanı. Mısır, kuşkonmaz ve greyfurt. Galiba Andy'ye yine sebze düştü. Tadalım. Su teresinden sonra hiçbir şeyden korkmuyorum. Nasıl da leziz. Mısır efsane. Ben bu turu kazanmalıyım. Kazanmak zorundayım. Baksanıza, tabağım boş. Sonunda. Her defasında yeni bir yerleri boyanıyor. Bu kez kaşları. Devam ediyoruz. Emma da boş. Mary de boş. Andy'de de boş. Galiba sebzeden farklı bir şey düştü. Burger. Acele etme Andy. Bir dur. Anlamıyorum. Sarı ekmek benim. Kırmızı domates benim. Bu da senin yeşil salatan. Ne? Yine bitki. Mary çabuk bitirdi domatesini. Emma ekmeğini. Ama Andy yine acele etmiyor. Yine Birinciyim. Demek round bitti. Sonunda et yiyebilirim. Hayır Andy, sen yeşilsin. Düşünme bile. Ve sonunda finale geldik. Ve çocuklar <laughs> neredeyse tümüyle boyandılar. Kimisi korkuyor, kimisi panikliyor, kimisi de umrunda bile değil. Sarı bir tatlı, yeşil fasulye ve nar. Savaş başlasın. Muhteşem bir tat. Fasulye de bayağı iyi. Nasıl açayım bunu? Böyle mi? Hayır. Galiba Mary kaybetti. Açacağım seni, açacağım. Şimdi ileri, zafere karşı. Hızlanmamız lazım. Mary, acele etme. Ben kazandım. Challenge'imizin sonuna geldik. Çocuklar tam boyandılar ve gittiler. Kendi boyutlarına. Sonunda evdeyim. Burası çok güzel. Emma. Andy. Evdeyiz ama hala rengarengiz. Galiba bütün soru içeceklerde. Bir daha gazoza dokunmayacağım. Ben de. Ben de. Hiçbir zaman. Çocuklar sade suyu seçtiler. Şu an onlara su gerekiyor. Oley! Müthiş. Tamamdır. Rengarenk.
Ne güzel. Maviye bayılırım. Ve mavi pastayı yakaladım. Bu kadar. Ben de pembeyi seviyorum. Tıpkı kızlar gibi. Pastam da pembe. Çilekli.
Vay canına, çok büyük renkli kekler. Neden bende siyah bir şey var? Umarım en azından lezzetli.
Bunu biraz sonra öğreneceksin çünkü önce ben yemek istiyorum. Pastam jelibonlu gözlerle süslenmiş. Onlarla oynayabilirim.
Sen oyun oynarken senden birkaç tane marmelat çalabiliriz.
Ellerinizi çekin. Pastama dokunmaya kim izin verdi? Ve gözlerime sakın yapmayın.
Tamam tamam ama bağırma.
Ben kendimle gözlerimle başa çıkabilirim. Sanki ağzında kayboluyorlar. Ne hız ama. Evet, çünkü çok lezzetliler. Ne kadar olduğunu bile anlamıyorsunuz. Bakın. Sonuncusunun zamanı geldi. Bakın, sanki üçüncü gözüm varmış gibi. Ve gerçekten gerçek gibi, süper. Pekala, gözlerimi bitirdim. Artık pasta zamanı. Ne kadar lezzetli bir krema. Onu bitirmem gerekiyor. Mary, bunu görüyor musun? Bitti, krema bitti. Mary bak ne yaptı. Korkunç değil. Çok güzel pasta. Siz kıskanıyorsunuz. Benim sıram geldi. Umarım pastamın rengi onun zevkine hiçbir şekilde zarar vermez. İçinden bir ses bana pastanın iğrenç olduğunu söylüyor. Ya uyduruyorsun. Pasta çok kötü de değil. Çok lezzetli ve doyurucu. Öyle mi? Ama neden siyah brokoli kaçırıyorsunuz? Çünkü onlardan nefret ediyorum. Bana lezzetli bir pasta bile yeter. Ne diyorsun? Aslında tabağında ne varsa yemelisin. O yüzden ağzını aç. Bunu yemelisin. Yemeyeceğim. Kendin mi istemiyorsun? Tamam, biz sana yardım edelim.
What?
Aç ağzını dedim. Şimdi seni besleyeceğim. Yemeyeceğim. Uçak geliyor, ağzını aç. Ay, iğrenç. Brokoliden nefret ediyorum. Annen için ye bir tanesini de. Bu çok kötü. Yerken konuşmayız. Aferin. Sonunda ben de yiyebilirim. Bir tane güzel bir fikrim var. Bu brokolilerin yüzünden intikamımı alacağım. Iy, çok kokuyor. Neden? Kokuyor mu? Nasıl kokmuyor? Sen ne yaptın? Neden? Vay canına. Yüzün artık çilekli. Ve krema içinde. Ne olmuş yani? Bu çok havalı. Ama artık kek kadar lezzetliyim.
Gerçekten. Belki de bizi de onu atarsın içine.
I said get out!
Hayır. Daha iyisi onu kendim yerim. İşte burada tek yapmamız gereken şey beklemek. Vay canına, ne kadar eğlenceli bir şey. Nasıl çalıştığını anlamak kaldı. Her şeyi anladım. Bu basit bir sakız makinesi. Ve ben ona çok mutluyum. Bende de öyle. Ama gerçi makinem çok büyük. Tamam, Zak makinesini sarılmaya çalışırken şeker almak için oynamaya çalışacağım. Yaşasın, şanslıyım. İlk defa oynuyorum ve zaten kazandım. Ama neden makine sadece bir sakız veriyor? Daha fazlasını istiyorum. Çok güzel. Muhtemelen birkaç kez oynamalıyım. Hey, aptal makine. Hiç çalışmıyor. Ne yapacağım artık? Sakızı nasıl bulacağım? Tabii ya, onu kırabilirim. Ve o zaman alacağım. Ya bu çekiç mi? Komik mi? O zaman buna ne diyeceksiniz? Al sana. Elveda makine. Merhaba sakız. Her şey mükemmel. Al bakalım. Her şey mükemmel. Çok güzeller. Bakın onlardan gerçek sakız çıkıyor. Vay canına. Susie'nin sakızları çok lezzetli görünüyor. Bu yüzden sakızlarımı makineden çabuk çıkarmak istiyorum. Gerçi bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bence bu çok zor. Ya hiçbir şey bilmiyorsun. Bunu yavaşça yapmalısın ve dikkatlice. Bu kadar acele nereye ediyorsun? Yavaşça. Her şeker doğrudan deliğe düşmeli. İşte bu. Eşsiz Zak yine herkesi kurtardı. Bunun için ona bir ödül verilecek. Tüm bu sakızlar. Daha neler? Sensiz de biliyordum. Ver bana. Ve sana da bu. Vay canına, sakız yemenin ne kadar uygun bir yolu var. Ellerimi de kirletmedim, makineyle de uğraşmadım. Sadece sıradan bir zaka ihtiyacım var. Böyle mi teşekkür söylüyorsun? Tamam ama önümde bir sürü sakız var. Tek yapmam gereken makinenin içine para koymak.
Vay canına. O kadar çok sakız düştü ki. Bana uzun süre için yeter bu sakız. Kızlar, herkesin sakızı vardı ama neden kimse balon şişirmeyi düşünmedi? Bilmiyoruz. Ama ben biliyorum çünkü kesinlikle bana kaybedeceksiniz. Bakın. Görünüşe göre balonun çok büyük. Şuna bak, Zak gidiyor. Tut onu. Zak, hayır nereye, dur. Yardım edin. Ay. Aa! Evet, çok komikti. Görünüşe göre astronotumuz dünyaya geri dönüyor. 5 dakika uçuş iyiydi. Zak, çok komiksin. Çengeli yine ama neyimize? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Sanırım bu topların içinde bizi bekleyen lezzetli bir şey var. Önce ben olayım bari. Kontrol edelim.
Okay, here we go.
Bakalım. Vay canına. Bunlar sadece lezzetli şeyler değil. Skittles tatlıları. Süper. Bayağı çoklar. Muhteşem. Hepsini bir kere de almak istiyorum. Lezzetli. Harika. Pekala Zak, şimdi sen olacaksın. Evet, topun üzerindeki yazıya göre içinde çikolatalı şurup bekliyor beni. Ben en iyisi waffle'la onu yemek. Bu yüzden hemen waffle değiştireceğim. Kahretsin, üzerime döküldü.
Sanırım waffle'la biraz yanıldın. Sola koymalıydın.
Çok komik. Neyin harika olduğunu biliyor musunuz? Şimdi üzerimde komik bir çikolata bıyığı olacak.
Evet, çocuk gibi ya.
Belki de bir kedi gibi.
Bu hiç komik değil.
Hadi ama çok sıkıcısınız. Ben iyisi waffle yerim.
Peki ben ne yapacağım? Eğer topu delersem Fanta üzerime dökülür. Sanırım bir toptan Fanta içebilirim. Sanki daha iyi olacak. Ve lezzetli aynı anda. Hey! Siz neden ayağa kalktınız? Oturun, uzak durun.
Aç gözlü. Keşke ona bir şekilde ders verebilseydik. Tabii ya, bir fikrim var. 1, 2, 3.
Ne yaptın sen? Artık her yerim yapışkan ve ıslak. Bir dahaki sefere aç gözlü olmayacak.